İyi akşamlar dostlar. 18 Ekim 2023 saat 3'ü 15 geçe 15.15'te Manas Enerji Yönetimi ve Sanayi Ticaret AŞ'den sermaye artırma işlemlerine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne diyor? Hemen bakalım bedelli mi bedelsiz mi diye. Arkadaşlar sermaye artırma ilişkin SPK başvurusu yapılan açıklama güncelleme, evet 82 milyon 764 bin liralık sermaye arkadaşlar 165 milyon 528'e kadar çıkaracak gibi gözüküyor. Peki ne anlatıyor burada? Arkadaşlar değişik bir durum, onu söyleyeyim. Bakın şöyle kendiniz de bakabilirsiniz. İkisi de bedelli sermaye arttırımı. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar ama bir rüçhan hakkı kullandırılarak diğeri rüçhan hakkı kullandırılmadan. Şimdi baktığımız zaman neler gözüküyor? %50 arkadaşlar rüçhan hakkı kullandırılarak karşımıza çıktı. %50 ise arkadaşlar rüçhan hakkı kullandırılmadan karşımıza çıktı gözüküyor arkadaşlar. Tabi değişik bir sermaye artırım yöntemi neticede arkadaşlar böyle bir durum söz konusu karşımıza çıktı. Peki bundan baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? Bakalım. Evet bakıyoruz arkadaşlar. Burada tabii ki SPK'ya bir başvuru geçirilmiş arkadaşlar. Ne diyor? İş bu karar kapsamında Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul AŞ, Merkez Kayıt Kuruluşu AŞ ve İstanbul Takas ve Saklama Bankası Takasbank ve diğer merciler nezdinde gerekli başvuru yapılmasını ve bunun için gerekli tüm doküman hazırlanmasına söz konusu bedelli sermaye artırımı ile bağlantılı olarak alınacak hizmetler için aracı kuruluş ve danışman belirlenmesine Ahmet Reşat Görür yetkili kılmıştır arkadaşlar diyor. Bundan sonra tabii ne vermiş? 18 Ekim 2023 tarihinde Sermaye Kurulu'na başvuru yapılmıştır diyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. İnşallah artık SPK'da top. Daha önce genel kurul karar vermişti. Şu anda top SPK'ya geçti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.